Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Karabük Atatürk Bulvarı'nda devam eden çalışma sebebiyle yol güzergahlarında bir süredir değişiklikler oldu. Bu sebepten dolayı buradaki esnaflar ve vatandaşlar bu durumdan yakınıyorlar, sorun yaşıyorlar. Özellikle otobüsçüler, minibüsçüler ve taksiciler yolun uzamasından dolayı yakınıyorlar. Bizler de Derin TV ekip olarak bu durumu ele aldık. Buyurun hep birlikte esnaflara ve vatandaşlara soralım. Nasıl sorun yaşıyorlarmış hep birlikte görelim.
Şu an beni sıkıntıya düşürmüyor çünkü muhitim değişmedi açıkçası. O yüzden pek bir
Dönüş yolunda sorun yaşamıyor musunuz?
Ya dönüşte tabii ki de sorun yaşıyoruz. Şu ara kısmı en azından bir dönüş yapılırsa daha çok memnun kalırız.
Atatürk Bulvarı'nda bir yol çalışması var ve bir esnaf olarak bu yol çalışması sizi nasıl etkiliyor?
Yol çalışmasından kaynaklı kesinlikle iş yapamıyoruz. Yeşil Mahallenin bu tarafından buraya araç gelmiyor. Ve bizim işlerimiz de aşırı şekilde durgun. Yani belediyemizden, valiliğimizden buna bir çözüm bekliyoruz. Esnaflar olarak.
Bu yol kapalı, o yüzden bizim bütün işlerimiz falan hep kesildi. Ve aynı zamanda gelen toz toprak bizim yıkadığımız arabaları tamamen kirletiyor. İşlerimiz durdu dediğim gibi, işte sürekli kazalar oluyor burada. Bir hafta içinde 3 tane kaza oldu burada. Yani mağduruz.
Etkiliyor. Parasız ve bir hafta siftah etmeden de akşam dükkanı kapatıp gidiyorsun eve. Yatıyorsun. Ya en azından biraz çabuk olmasını isteriz yani. Biz de istifade edelim.
Biz şimdi 2 senedir, 2,5 senedir bu sorunu yaşıyoruz. Kanalizasyon yaptılar. 3 ay, 4 ay yolumuz şey oldu. Pandemi döneminde sıkıntı oldu. Şimdi tekrar araba girmiyor. Yani dönüyoruz ama öyle dönüyoruz. Yani ekstra geriden gelen paralarımızla dönüyoruz. İşlerimiz düşük. Kendiniz görüyorsunuz işte. Herhangi bir daha fazla uzatacak bir şey yok. Ya belediye çalışıyor ya karayolları çalışıyor. Esnafın hali malum. Herkes boş. Bekliyoruz. Karnımızı doyurabilirsek doyuracağız.
Mağdurlar şoförler işte bak. Yol değiştiriyor, sıkışıklık var. Şey yapıyor. Biz istediğimiz yerden gidiyoruz ya. Yapılsın Karabük'e güzellik ya. Bu başkanımız çalışıyor.
Yol çalışması biraz atıyorum Yeşil Mahalle'ye dönerken yolumuzu uzatıyor. Ondan sonra araç trafiklerinde biraz sıkıntı oluyor. Trafikte biraz sıkıntı yaşıyoruz. Öyle herhangi başka da bir şey yok yani.
Şu anda bir aydan beri izdiham yaşanıyor zaten buralarda. Ne zaman biter, ne zaman bitmez bilmiyoruz tabii ki.